Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığım kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Geçen seneden birçok eşyam vardı, kırtasiye eşyası. İşte kırtasiye ürünlerim vardı. O yüzden çok fazla bir şey almaya gerek duymadım. Çünkü zaten yani bir sürü gördüğünüz gibi kalemim falan da var. O yüzden yani çok fazla bir şey almaya gerek duymadım bu sene. Ama ihtiyaçlarımı aldım. Hemen göstermeye başlıyorum. Öncelikle kırtasiyeden başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir kırtasiyeden defter aldım. 72 yaprak kareli. Kareli deftere ihtiyacım vardı. Onun dışında başka deftere de ihtiyacım yoktu. Bu şekilde. Çünkü dediğim gibi geçen seneden bir sürü defterim kaldı. Defterim falan kaldı. Bu şekilde sert, sert demeyeyim de böyle şey plastik kapaklı böyle bir defter. Devam edelim kırtasiyeden. Şöyle bir dakika. Şöyle bir post-it aldım arkadaşlar. Bu şekilde şerit post-it. Şöyle çıkartayım, göstereyim. Bu şekilde şerit bir post-it arkadaşlar. Böyle. Hemen kenara koyalım. Ve sonra bir tane daha post-it aldım. Bu şekilde bunu da göstereyim. Turuncu bir post-it gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. 5 renkli bir post-it. Gerçekten ben 5 renkli, 4 renkli post-itleri çok seviyorum. Bu şekilde kalpli almak istedim. Şöyle yeşil, pembe, turuncu, sarı, koyu pembe böyle. Bu şekilde bir post-it arkadaşlar. Şöyle. Devam edelim. Kırtasiyeden ürünüm kalmış. Kalmadım dedim. Kalmış. Şöyle bir tane haftalık ders programı var böyle. Bu şekilde. Şu neydi ya? Adını unuttum. Flamingolu böyle bir ders programı. Ders programı değil pardon. Etiket, okul etiketi. Bu şekilde. 24'lü arkadaşlar bu. Böyle. Şimdi de A101'e geçelim. A101'den bir ürün aldım arkadaşlar. Böyle bir matara aldım. Bu şekilde ben bu matarayı kullandım. Bu şekilde gayet memnun kaldım arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bu arada fiyatlarını da şöyle şuralara bir yerlere koyacağım arkadaşlar. Fiyatlarını da koyacağım hepsinin, tüm ürünlerin. Bu arada yani hatırladığım kadarıyla koyacağım. Hatırlamadıklarım olursa koyamam maalesef. Bu şekilde arkadaşlar böyle açılıyor.
Bu şekilde böyle bir matara. Şimdi ise BİM'e geçelim arkadaşlar. BİM'den şöyle en küçüğünden <laughs> başlayalım. Bu şekilde böyle bir fosforlu kalem aldım ve gerçekten çok güzel deseni. Zaten bu yani her zaman her sene BİM'e geliyor. Böyle BİM'e, A101'e bunlar geliyor. Ben de bu sene almak istedim bir tane. Hemen rengini göstereyim. Şöyle bir tane kağıt aldım. Hemen yazayım. Böyle. Bir tane de çıkartalım. Ay, göster. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Bunu da kenara koyalım. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar şöyle devam edelim. Bu şekilde kuru boya kalemi aldım. 24'lü bir boya kalemi. Bu şekilde 24 adet rengi var. Dediğim gibi hepsinin böyle fiyatlarını kenarlara bir yerlere yazacağım. Bir tanesini de göstermek istedim arkadaşlar. Ucu bu şekilde, yani bayağı göstermek istedim. Bu şekilde böyle güzel, çok güzel <laughs> bir mavi gerçekten. Şimdi devam edelim. Neyden devam edelim? Defterden devam edelim. Bu şekilde bir ajanda aldım arkadaşlar. Sert kapaklı bir ajanda. Şöyle gösterdim içine. Çizgili. Bu şekilde sert kapaklı bir ajanda arkadaşlar. Arkasında da bir tane lastiği var. Çok güzel bir ajanda. Bu şekilde 80 yaprak çizgili. Dediğim gibi fiyatlarını şuraya koyacağım. Sonra neyden devam edelim? Bundan devam edelim. Böyle bu şekilde çift taraflı kalemler aldım. Bunları geçen sene de almıştım ve çok memnun kalmıştım. Bu şekilde bu sene de almaya karar verdim. Şöyle. Bu şekilde gerçekten renkleri de çok güzel. Hemen bir tanesini de şöyle göstereyim. Kalın ucu bu şekilde. Netler umarım. Bir dakika. Netletelim. Evet arkadaşlar, bu ucu bu şekilde böyle. Diğer ucu da bu şekilde. Gerçekten bence görüntüsü de yani kalemleri çok hoş. Şu şekilde şöyle koyayım. Böyle. Şöyle <laughs> renklerini de hepsini göstereyim. Bu şekilde renkleri de. Ve son ürünümüze geldik arkadaşlar. Bu şekilde son ürünümüzde böyle bir kalemlik. Gerçekten çok tatlı.
Şu şekilde böyle çevirdiğimizde gri oluyor, yansıyor. Şöyle çevirdiğimizde arkadaşlar kalemliğimiz gri oluyor. Bu şekilde yani kalemliği komple gri yapabilirsiniz. Şöyle. Böyle. Bence aşırı eğlenceli. Bu şekilde. Şöyle. <laughs> Buradan görünüyor mu? <laughs> Evet. Bu şekilde gerçekten çok güzel bir kalemlik. Ucunda da böyle bir pomponu var ve pomponu aşırı yumuşak gerçekten. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Benim yapmış olduğum alışveriş bu kadardı. Şöyle. Ay, ay, aman aman aman. Şöyle. Çok fazla bir şey almadım dediğim gibi. Ama böyle bir şeyler de aldım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala ama hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.